Hayatı boyunca kendisini sürekli geliştiren, bilime ve araştırmaya önem veren, savaşların muzaffer komutanı, yenilikçi, girişimci, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, öncü devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikalinin 82. yılında saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Dünyaya hükmetmiş bir milletin hiçbir şekilde esaret altına alınamayacağını tüm dünyaya haykıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bağımsızlık uğruna mücadele ederken önüne çıkan engeller karşısında geri adım atmamış, kararlılığın, azmin ve inanmışlığın karşılığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuş ve bizlere armağan etmiştir. Özgürlüğün ve barışın savunucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milletimizin muasır medeniyetler seviyesine ulaşabilmesi ve dünyada söz sahibi olabilmesi için hukuktan eğitime, ekonomiden kültür, sanat ve spora kadar birçok alanda öncü yenilikleriyle Türk milletine hak ettiği yaşam koşullarını sağlamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'ni daha ileri taşıma bilinciyle, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşları olmak üzere, vatanımız için şehadete eren şehitlerimizi rahmetle, bu uğurda hayatlarını feda etmeyi göze alan gazilerimizi minnetle anıyorum.